Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft başlangıç evi nasıl yapılır biliyorsunuz ki Minecraft başlangıç evlerinde genellikle şu bloklar olur arkadaşlar. Bunları aldınız, nasıl bir ev yaparsınız? Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar, bizim ev yapmamız için ilk önce böyle bir ne kadarlık kullanacağınız alan varsa onu hesaplamaya çalışın. Benim küçük bir alanım lazım, ihtiyacım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir blok fazladan kırın her zaman. Bakın şimdi ev şekil alacak. Buraya kaç kırdık? Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya da o kadar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir blok buraya kırıp buraya gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir blok kırıp da buraya gideceğiz. Saymama gerek yok. 6 zaten. Şimdi burası oldu ya arkadaşlar. Buraya gelip buradan tahtaları koyun. Şuraya bunu koyun. Bir saniye. Köşelere meşe kütüğü koyun. 1, 2. Zaten 4 köşe oluyor. Biz kare yaptığımız için evlerimizi. Yani sonra bu iç alanı da kırın. Biraz yamuk yumuk kırıyorum. Evet arkadaşlar. Çok kötü kırdım ya. Bunları da böyle köşeden. Şimdi böyle evimizin her zaman bir giriş yeri olmalı. Giriş yeri kaç kapıysa, mesela ben bu kadar kırdım ya, o yüzden giriş yeri eşit olması lazım. 2. 2 eşit. Şimdi buraya 2 blok koyacağız böyle. Ve devam edelim. İsteyen videoyu 2x alabilir. Ben burada 2x'e almayacağım. Her yeri detaylı görün diye. Şimdi buralarda yaptık ya. Şimdi gelelim köşelere. Eviniz kaç blok uzunluğunda olsun? Bence buralarda bir şey yapalım. Kapatalım. Çoğu kişi tarım evi istiyor. Tarım evi için de fikrim var tabii ki. Tarım evi de çok kolay arkadaşlar. Hem tarım yapıyorsunuz düşünün. Hem de balık tutuyorsunuz. Hem de yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Kolay bir geçinme tarzı evi var. Bunun o evi de istiyorsanız bilmem kaç like'da gösteririm. Şimdi yaptık ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunları tahtayla birleştirelim. Evet arkadaşlar, birleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi ve arkadaşlar, daha güzel görünüm istiyorsanız bu tahtalara böyle benim yaptığım gibi yapın. Bu böyle yapmamız tahtaları şey yapıyor yani arkadaşlar. Her yeri sarı oldu, bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Devam edelim ve buranın üstünü şöyle müteahhit gibi kapatın. Gördüğünüz gibi bir blokluk zıplama yerimiz elde edildi. Böyle benim gibi kapatın. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen kır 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 kır. Bunları da böyle kapatalım. Şimdi 1 2 1 2, bunu da buraya koyalım. Böyle yapalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi burayı da bunları koyarak yer elde edelim. 1 2 1. Her köşe aynı olmadığı için böyle yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi cam sayısı her köşede eşit oldu. Ama bloklar eşit olmadı tabii ki de. Buraları da kapattıktan sonra üstleri de kapatalım. Bu cam taktiği de evimize bir sürü ışık yayıyor yani, ne diyeyim. Buraları da kapatalım. Şimdi evimizin dış görünüşüne bakalım. Kare bir gözlü bir ev değil mi? Şimdi buraya görünüşü daha güzel yapmak için buralara şöyle şu şekil, bir saniye. Şu şekil, aynen. Bu şekil bloklar koyun. Bu normalde satış evinde kullanılıyor ama biz normal satış evi gibi bir şey yapacağız. Bunları da böyle koyduk mu? Hem bu sayede evimizin üst katına odun koyacağız. Ve bu fazla odun da arkadaşlar, nasıl diyeyim? Fazla odun da yani böyle odunumuz bitti, istediğiniz gibi alın koyun. Bunu sağlıyor. Evet, şimdi evimizin bir görünüşü oldu. Şuraya da şöyle cam koyalım ki daha güzel olsun. Evet. Şöyle yapalım.
Buraya da böyle kapatalım. Evimize daha fazla ışık yayalım. Bu eve bir tane şuraya meşale yetiyor. Sonra arkadaşlar bakın. Şu köşeyi yatak. Buraya çalışma masası. Buraya ikili sandık koyun. Daha bitmedi. Hemen şuradan ne koymadık? Fırın koymadık. Fırını çok yapın çünkü şey yaptığımız için buraya ikili fırın koyun. Üçlü de koyabilirsiniz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, evde böyle yapabilirsiniz. Bye.